Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Beyaz Gazete Savunma YouTube kanalımıza çok önemli bir konuğumuz var. Savunma sanayisi alanında tamamıyla üstad diyebileceğimiz bir kişi ve çok önemli, bir o kadar da nadir rastlayabileceğiniz bir konuyla karşımızda. Sayın Tolga Özbek bizimle birlikte. Tolga Hocam hoş geldiniz.
Sağ olun, çok teşekkürler. Üstad lafı biraz fazla, onu söyleyeyim ben. Bizler savunma sanayi, havacılık konusunda içerik üretiyoruz. Gazetecilik geçmişimizi aktarıyoruz. İnsanları bilgilendirmek amacımız. Üstad estağfurullah, öyle bir özelliğimiz yok.
Şimdi sonuç itibariyle Beyaz Gazete Savunma YouTube kanalını yeni açtığımız için her türlü bizim üstadımız oluyorsunuz.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Her türlü bizden üstü oluyorsunuz bu seviyede.
Sağ olun, sağ olun.
Tolga Hocam, şimdi biz sizinle elektronik harp nedir? Bunu konuşmak için aslında geldik. Bir yandan da hava soracağız. Elektronik harp nedir? Elektronik harp neden bu kadar dillendiriliyor sürekli olarak herkesin dilinde? Elektronik harp savaş yöntemi nedir hocam?
Şimdi savaşlara baktığımız zaman genel anlamda örneğin Türk Silahlı Kuvvetleri'ne baktığımız zaman kara kuvvetleri var, deniz kuvvetleri var, hava kuvvetleri var. Aslında elektronik harp bir savaş türü. Nedir elektronik harp? Ta gerilere gidiyor. Bu arada çok enteresan bir şey söyleyeyim size. Elektronik harbi ilk uygulayanlardan biri de Çanakkale Savaşı'nda Osmanlı ordusu. Karşı tarafın bir haberleşmesi var. Onu dinlemek, gerekirse sinyalleri bozmak, radar sinyallerini tespit etmek. Yani elektronik olarak işte bu haberleşme olur, radar olur, cep telefonu olur. Her türlü sinyali elektronik olarak dinlemek, tespit etmek, bazen bunları bozmak veya yanlış hale getirmek, bunların hepsini elektronik harbin ortasına koyabiliriz.
Peki o zaman hocam Osmanlı'da telgraf vardı. Telgraf sisteminde mi kullanmışlar bunu?
Telgraf sisteminin dinlenmesi, gemilerle o zaman tabii Çanakkale Zaferi için nedir? Hazır bekleniyor. Çanakkale'nin biliyorsunuz hem deniz tarafı var hem kara savaşları tarafı var. Önce bir geçilmeye çalışılıyor, deniz zaferi. Bataryalar vuruyor, işte mayınlara çarpıyor gemiler. Daha sonra da bir kara savaşı var. Buralarda iletişimin dinlenmesi, karşıdaki işte İngiliz, Fransız gemilerinin arasındaki onların konuşmalarının bulunarak deşifre edilmesi, işte bu yapılan ilk elektronik harbin ilklerinden bir tanesi olarak tarihe geçmiş durumda.
Çok önemli, evet. Bir şeyi görmeden önce önceden haberiniz oluyor. Onlar yapmadan önce önceden haberiniz oluyor. Peki bunu hangi teknolojiyle sağlıyoruz hocam?
Şimdi farklı farklı teknolojiler var. Bunu kara konuşlu olarak yapabiliyorsunuz. Gemilerden yapabiliyorsunuz. Havadan yapabiliyorsunuz. Önemli olan o elektronik yayını birincisi tespit edebilmek, görebilmek. Sonuçta bunlar tabii işin daha teknik konusuna hakim olan izleyicilerimiz bunu çok daha iyi bilecektir. Ben dilim döndüğünce söylemeye çalışayım.
Bir telsiz yayını, bir radar ekolarının dağılımı, bunlar hep elektronik olarak yapılan yayınlar. Siz bunları tespit etmeniz, hangi frekansta örneğin bu yayın gerçekleştiriyor? Karşı frekans yaparak bunu bozabilir misiniz? Radarını görmez hale getirebilir misiniz? Veya şöyle söyleyeyim size, yerde bir komuta kontrol sistemi var. Havada da İHA uçuyor. Bir insansız hava aracı. Aralarında bir elektronik bağ var. Siz o bağı tespit edebiliyor musunuz? Bozabiliyor musunuz? Bozduğunuz zaman ne olacak o İHA? Kumanda almaz bir şekilde gidecek eğer bir otonomi görevi, başka sistemleri yoksa veya ne yapıyor? İşte uçaklar, gemiler veya karada GPS olarak adlandırılan küresel konumlandırma sisteminden, uydulardan gelen sinyaline göre bir kendilerine pozisyon alıyorlar. Siz o sinyalleri bozmaya başladığınız zaman o pozisyonu alamıyor. Yani tabiri caizse tekrar defter, kitap, kalem başa doğru dönüyoruz. Daha elinizdeki bu ileri silahlar kör hale geliyor. İşte harita okumanın, pusula kullanabilmenin ne kadar önemli olduğu bir kez daha savaşta ortaya çıkmış oluyor.
Evet. Bizi 1-0 öne atmış oluyor aslında.
Ya 1-0'dan bence daha fazla, belki 3-0, 5-0 desek yeri gibime geliyor yani.
Peki Türkiye'de bu sistemleri, yani elektronik harpı kullanan özellikle havacılık alanında hangi cihazlarımız, uçaklarımız olur, insansız hava araçlarımız olur? Hangilerinde var hocam?
Şimdi şöyle söyleyeyim, bu işin Türkiye'deki önemli kurumlarından bir tanesi savunma sanayinde Aselsan. Aselsan'ın çeşitli sistemleri var. Milkar olabilir örnek olarak vereceğimiz. Bunların hepsi sahada denenmiş, kendini ispat etmiş sistemler. Bir de şimdi elektronik savaş şöyle bir şey düşünün. Bilgisayarınıza bir virüs bulaşıyor. Virüsü bir antivirüs programıyla temizliyorsunuz, önlem alıyorsunuz ama o virüsü yazan hiçbir zaman durmuyor. Bir üstünü yazıyor, daha değiştiriyor, daha boşlukları aramaya başlıyor. Elektronik harpte böyle. Karşı taraf örneğin belirli bir sinyalden yayın yapıyor. Siz onu bozduğunuz zaman o sinyali değiştiriyor. Onu yakalamanız lazım. Veya o sinyaller atlaya atlaya farklı şeylere gidiyor. Farklı frekanslar kullanarak bu yayın yapılmaya başlanıyor. İşte sizin buna karşı geliştirdiğiniz elektronik harp ekipmanı bir süreden sonra demode hale geliyor. Hemen yenisini geliştireceksiniz. Böyle bir karşılıklı rekabet içerisinde yeni yeni sistemler, işte Milkar dedik, Koral dedik mesela. Bunlar kara konuşlu sistemler. Gemilerde de aynı şekilde çeşitli elektronik dinleme yapabilen, karıştırma yapabilen sistemler var. Bir de tabii uçaklarda var bu sistemler.
Bu uçaklarda niye var bu sistemler? Çünkü uçaklar kalkıyor. Belirli bir yüksekliğe geldiği zaman çok geniş bir alanı kontrol edebiliyor. İşte gemi de dünyanın yuvarlaklığından bir yere kadar görebiliyorsunuz radarla. Bir yere kadar dinleme yapabiliyorsunuz. İşte anteniniz örneğin 200 metre yüksekliğinde bir gemi yapamıyorsunuz. Antenin belirli yüksekliği var. Veya o örneğin bir İHA kaldırıyor, bir yere gidiyor, gemi oradan bilgiyi alıyor gibi böyle böyle çok farklı kombinasyonları bir araya koyarak bunu farklı bir yere doğru getiriyorsunuz. Elektronik harp dediğiniz zaman gerçekten en tehlikeli, en sofistike silahların başında geliyor. Yani bir bomba atmıyor bu, bir mermisi yok, bir güdümlü füzesi yok ama sizi sinyal, onun silahı sinyal olarak, yani böyle basitçe indirdiğimiz zaman silahı sinyal diyebiliriz. Türkiye'de de Aselsan işte geliştirdiği, Koral'dan, Milkar'dan geliştirdiği teknolojileri uçan bir platforma taşımak amacıyla Hava Soj diye bir çalışma var. İstersen bu çalışmanın da detaylarını biraz anlatayım.
Tabii hocam, çok iyi olur.
Bu sistemin, uçağın sisteminin iç ekipmanlarını Aselsan yapıyor. Uçağa uygulaması, çünkü normal bir uçak değil bu. İşte uçağın içerisine devasa o sinyal bulucuları, tespit eden sistemleri, karıştıracak sistemleri koyuyorsunuz. Uçağın kabininde özel operatörler görev yapıyor. Bunlarla ilgili havacılık modifikasyonlarında Ankara'da Türk Havacılık ve Uzay Sanayi gerçekleştiriyor. Şimdi tabii bunun için bir uçağa ihtiyacınız var. Genellikle de bu uçakları için özel iş jetleri, bu iş adamlarının kullandıkları uçaklar tercih ediliyor. Niye diye sorabilir.
Neden hocam peki iş jetleri kullanılıyor? Özellikle neden özel jetler kullanılıyor bu alanda?
Şimdi yolcu uçaklarına baktığımızda onların bir seyir irtifası var. İşte normal ortalama 41 bin fit. Bu arada izleyicimiz bu fit falan nedir diyebilir. Basitçe hemen 3'e böldüğünüz zaman yaklaşık irtifanızı veriyor size. Baktığımız zaman işte 41'i 3'e böldüğümüz zaman yaklaşık işte 13.600 metre gibi bir irtifa çıkıyor. İş jetleri 51 bin fite kadar, 10 bin fit, yani yaklaşık 3300 metre daha yukarıdan uçuyor. Orada bir trafik yok. Burada sizin uçacağınız irtifa çok önemli.
Düşük görünürlüğü var.
Düşük görünürlüğü değil, görürsünüz siz o uçağı. Şey açısından, radar açısından hani öyle bir stealth özelliği yok.
Diğer uçaklara göre.
Yok, daha yukarıda daha boş etrafınız.
Yani stealth özelliği yok.
Hava trafiği yok o irtifada. Çok fazla yok. İş jetleri var. Yolcu uçakları aşağısı yoğun bir trafik. Daha yukarı çıktığınız için, daha doğrusu en önemli özelliği, çok daha geniş bir alanı görebiliyorsunuz. Çok daha geniş alandan sizin bakış mesafeniz, menziliniz artmaya başlıyor. Ve bu yüzden de hani uçağın ufak olması, çok fazla dik, mesela bir yolcu uçağı olsa daha fazla yerde bile dikkat çeker o uçak. İnerken, kalkarken hani artık günümüzde her şey açık istihbarat.
Evet.
Bir sürü meraklı var, uçağın fotoğrafını çekiyor. Flight Radar 24 diye bir sistem var. Uçakların nerede olduğunu gösteriyor size gibi. Bunları değerlendirmek, açık istihbarat konuları çok fazla, çok rahat ulaşılabiliyor.
Bu açıdan da iş jetleri bir avantaj olduğunu söyleyebiliriz. Ama en önemlisi çok yüksekten uçup çok geniş alanı kontrol edebilmeleri. Türkiye bu iş için bu Hava Soj olarak adlandırılan projeyi 2018'de başlattı. Kanada'dan Bombardier şirketi iş jeti imalatçısıdır. 4 adet Global 6000 tipi çift motorlu uzun menzil, yani bu uçaklar şöyle söyleyeyim size, İstanbul'dan kalkıp New York'a gidebiliyor, Amerika'ya gidebiliyor. Uzak Doğu'da yaklaşık işte Uzak Doğu'da mesela Singapur'a falan oralara ulaşacak özel iş jetleri. Bu uçakların içi tamamen sökülmüş vaziyette, green deniyor havacılıkta buna, yeşil olarak alınıyor, boyasız. O uçaklardan 4'ü Ankara'ya TUSAŞ tesislerine geldi. Aselsan'ın geliştirdiği sistemler bu uçaklara takılıyor. Testleri var, ara ara uçuyor bu uçaklar. Hedef 2025'te bu uçakların kalifikasyon ve tüm testlerin tamamlanıp Türk Hava Kuvvetleri'ne verilmesi. Ne olacak bu uçaklar geldiği zaman? Bizim AWACS diye bilinen Barış Kartalı uçakları var. E-7T 737 gövdesinde. Onlar taşıdıkları hassas radar sistemleriyle etrafı gözlemleyecekler. Bu uçaklarda sinyal istihbaratı yapacak, değerlendirecek o sinyali. Gerekiyorsa o sinyallerin nereden çıktığını tespit edecek. Çünkü şöyle bir bilgi vereyim, örnek vermek gerekirse. Örneğin bir hava savunma sistemi var ve siz oraya taarruz edeceksiniz. Uçaklar için büyük risk bu.
Evet.
Peki onun radarı hangi frekansta çalışıyor? Nereye yerleştirilmiş? İşte bu uçaklar bunları buluyor.
Bu şekilde öğrenmiş oluyoruz.
Sinyalini isterseniz onu engelleyebiliyorsunuz, bozabiliyorsunuz. Oralar tabii çok askeri sır. Hani sadece bunları benim bildiğim bu kadar, bir kelime fazlası yok. <laughs> Onları bozabiliyorsunuz, görebiliyorsunuz ve böyle bir orayı tabiri caizse çaktırmadan kör edip, çünkü her şeyi de kör ederseniz demek ki orada bir operasyon olacak anlamına geliyor. Orayı elektronik olarak kör haline getirebilirsiniz bu uçaklarla veya sinyallerini öğrenip ona göre gerektiği zaman müdahale edebilirsiniz. O açıdan çok önemli stratejik özelliğe sahip uçaklar olacak.
Peki hocam şunu da sormak istiyorum. Global 6000 dedik.
Evet.
2025 yılında gelecek dedik.
Evet, envantere girecek.
Daha önce envantere girecek.
Şu an uçaklar Ankara'da.
Yani halen daha yapım aşamasında.
Tabii.
Peki daha öncesinde Türkiye'de bu sistem kullanılmıyor muydu? Yani kullanılıyorsa da hangi uçaklarda kullanılıyordu? Bunu sormak istiyorum aslında.
Şimdi havacılıkta şöyle bir tabir vardır. İşte F harfi gelir, fighter, avcı uçağı, savaş uçağı, işte F-16. İşte havacılar İngilizce okur onları. O bizim öyle yerleşmiştir. F harfi odur. KC gelir, tanker. C gelir, nakliye, kargodan gelir. Bu elektronik bazlı uçaklara da E harfi gelir. Türkiye'nin ilk elektronik uçaklarından biri, çok enteresan.
Türk Hava Kuvvetleri'ne 1940'ların sonunda, yanlış hatırlamıyorsam 48 olması lazım, envantere giren C-47 uçakları. Bu gelen uçaklardan bir kısmı EC-47 olarak dinleme sistemleri var. Ve bu uçaklar sınır bölgelerinde yapılan telsiz konuşmalarını dinlemek, haberleşmeyi tespit edebilmek için o zamanın çok manuel ama o dönemin gerçekten enteresan sistemi ve bu uçaklar çok uzun yıllar uçtular. 90'lara kadar geldi bu uçaklar. Sonrasında Türk Hava Kuvvetleri'nin hafif nakliye uçağı CN-235'e yine Aselsan'ın geliştirdiği sistemler, yerli sistemler takıldı. Bunlarla bir altyapı sağlandı. Fakat tabii pervaneli uçakların uçuş irtifaları düşük. Bu işte ne kadar yukarı çıkarsanız o kadar daha geniş alan görüyorsunuz. Şimdi CN-235'lerden sonra tabii E-7 uçağının gelmesi de çok büyük bir güç çarpanı. Bunlarla birlikte bu hava sojun gelmesi de onun üstüne çok önemli bir güç çarpanı olacak Türk Hava Kuvvetleri için.
Özel jetlerde evet hava soj yüksek irtifadan dolayı çok büyük bir avantaj.
Evet.
Savaş uçaklarında da bu sistem kullanılabiliyor.
Şimdi her uçağın aslında kendince savaş yeni nesil, daha gelişmiş nesil uçaklarda bir elektronik harp süitleri bulunuyor uçak içerisinde. Ama şimdi ben bir uçak yapayım, her şeyi yapsın dediğiniz zaman ya uçak inanılmaz büyük hale geliyor veya bütçesi yetmiyor. Bunlar herkese maliyeti, herkesin bir odaklandığı konu.
Evet, maliyeti artıyor.
İşte bize mesela en fazla şey sorulur, muhtemel yorumlara gelir. Ya TB2 var, niye Anka var, niye üstte? Hayır, her birinin ayrı ayrı özellikleri var. Yani en basiti bir tane alırsın, hepsini on değil. Her hava aracının, her mühimmatın, her deniz aracının ayrı ayrı özellikleri var. Bunların da kullanabileceğiniz, size artı değer getirecek çok böyle ufak nüans diyelim bunlara ama savaşta işte sonuçları bunlar belirliyor. O açıdan bu da çok çok önemli, onu belirteyim.
Peki hocam, nüans dedik. Tam oradan bir şeyi sormak istiyorum. Bildiğim kadarıyla Hürkuş'ta da bu sistem yapılıyor. Hürkuş jet eğitim ve taarruz uçağı. Hürkuş'taki avantajı ne olacak peki? O nüans dediğimiz kısmı ne olacak peki?
Şimdi Hürkuş bir eğitim uçağı ve işte silah takarsanız yakın hava desteği ama elektronik harple ilgili çok fazla bir görevi yok uçağın.
Evet.
Çünkü alçak irtifadan uçuyorsunuz. Hızlı bir şekilde örneğin onu takacaksınız, İHA'lar yavaş. İHA bölgeye gitmesi süreç alırken hızlı bir şekilde gidecek bir F-16 maliyetinin çok daha belki onda birine siz ucuz bir şekilde bunu yapacaksınız. Savaşların bir de operasyonların ekonomik boyutu var. Bu sadece işte 3 günde savaştık bitti değil. İşte Ukrayna Savaşı bir yılı geçti.
Evet.
Artık en ucuz bir şekilde karşı tarafa en ağır zararı verdirmeniz lazım. Olayın ekonomik <laughs> boyutu. Bu da başka silah.
Tabii. Her zaman zaten bakıldığı zaman maliyet bütçe oranı.
O yüzden şeylerde, Hürkuşlarda bir elektronik olarak bir şey yok. Ne yapmanız lazım? Sizin sahip olduğunuz elektronik sistemleri çalıştırdığınız radar, pilotun konuştuğu telsiz, işte ne bileyim Uydulardan aldığı GPS'in sinyalleri. Bunlar ne kadar elektronik harbe karşı korumalı, ne kadar karıştırılmaz hale getirmek, onların da önlemlerini almak lazım. Dediğim videonun başında virüs programı var, antivirüs programı var ve herkes birbirini geliştirecek. Öyle bir yapı kuracaksınız ki o uçak olur, silah olur, sistem olur, sürekli geliştirmeye açık halde durması gerekiyor.
Evet.
Sonuçta bunlar çok pahalı aletler. Yani çok geleceği hayal edeceksiniz. İşte 1974 F-16'nın ilk uçuş tarihi. Aradan 50 yıl geçmiş, 49 yıl geçmiş.
Evet.
Şimdi Türkiye F-35'ten tahsil edemediğimiz para için F-16 istiyoruz Amerika'dan. Yani Türkiye'nin ilk F-16 seçim 1983. Ama öyle bir uçak yapılmış ki hala gereksinimleri karşılayacak. Yani tabiri caizse tırnak içinde gideri var daha.
Nitelikli. <laughs> Halen.
O zaten ne zaman bittiği zaman üstüne yenileri gelmeye başlıyor. Hala geçerliliğini. İşte burada da önemli olan öyle bir hayal gücüne araştırmaya, hayal gücü demeyelim onlar. Hayal etmekle başlar ama işte savunma sanayinde akademik yöndeki çalışmaların da çok iyi olması lazım ki geleceği bilimle ortaya koyup ona doğru evrilecek. 30 sene sonra uçaklar nasıl savaşacak? Şimdi hala pilotlardan vazgeç. Tamam, İHA sistemleri geliyor ama pilotlardan vazgeçilemiyor. 30 sene sonra buna ihtiyaç var mı? Nereye gidecek? Onu da işte bilimsel çalışmalar ortaya koyuyor. Bu da olayın akademik tarafı.
Evet. O zaman benim anladığım kadarıyla şunu da özetlemek istiyorum bir yandan. Hava Soj ile birlikte zaten biz kara olarak hudut birliğimizi koruma alanında çok iyiyiz. Hava Soj ile birlikte denizde de iyiyiz.
Denizde de iyiyiz. Denizde de bu sistemler var.
Aynen. Türkiye hava hudut birliğini de koruma anlamında daha ön planda olacak bu sayede. Çünkü her yerden haberi olmuş olacak. Sadece işte Malatya'dayken Suriye'den haberi olabilecek. Edirne'deyken Yunanistan'daki bir hava hareketliliğinden veya kara hareketliliğinden haberi olmuş olacak. Doğru mudur hocam?
Hareketlilik şu anlamda bir birlik kaydıracaksınız. Bir yere yolu. Ne yapıyor? İşte kendi kriptolu telsizinden talimat geliyor örneğin. Veya özel bir haberleşme sisteminde belki de bir cep telefonu yaptı orası, bilmiyoruz. Oraya özel bir bilgi düşüyor. Bir emir geliyor. İşte bunları tespit edip onun ne konuştuğunu, ne haberleştiğini, ne frekanslarla hangi radarını çalıştırıp nereye doğru baktığını veya bir hedef oluşturuyorsunuz. Bir seyir füzesini bir yere doğru yönlendiriyorsunuz. Nereden bakıyor, neyi görüyor? İşte amaç bunları elektronik izlerini görebilmek en büyük olaylardan bir tanesi. Ve muhtemel gelecekte de bu elektronik harp çok çok önemli bir konu haline gelecek. Bir de tabii işin başka bir boyutu var. Elektronik anlamda Bir işte size saldırmaya çalışıyorlar. Düşünün işte Milli Muharip Hava uçak havada gidecek. Şimdi burada mı görecek onu? Hayır, siz sahte bir hedef yapıp uçağı burada mı göstereceksiniz? Arkanızdaki uçaklar o sahte hedefe doğru mu füze atacak? İşte bu da olayın başka bir tarafı. Yani bayağı bir böyle çok çok geniş geniş konuşmak lazım yani.
Evet, evet.
Çok tekniğe girince de benim açıkçası mühendis değilim, bilgilerim bir yere kadar geliyor, tıkanıyor.
<laughs> Evet, zaten sizdeki bilgiler bizde olsa hocam şu anda Beyaz Gazete Savunma YouTube kanalı bir ayda 1000 abone değil 20.000 abone olur.
Estağfurullah. Ya olur, onlar zamanla olur.
Tabii.
Yeter ki düzgün bir şekilde yayınlar olsun. Bilgiye odaklanıp bir şeyler anlatmak lazım insanlara.
Evet.
Önemli olan o.
İnşallah hocam. Evet. Çok teşekkür ederim hocam. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Valla kanal hayırlı olsun öncelikle.
<laughs> Çok teşekkür ederim hocam.
Bu önemli. İyi yayınların olması lazım. YouTube'da gençlerimiz çok takip ediyorlar. İstediğiniz bilgide çok enteresan şeyler yakalayabiliyorsunuz. Kolay gelsin. Hayırlı olsun. Elektronik harp çok önemli. Muhtemel önümüzdeki yıllar içerisinde çok daha fazla bu sistemleri konuşacağız. Bana öyle geliyor açıkçası. Ben de herhalde bu konuyla ilgili epey bir <laughs> video ve yazı hazırlayacağım gibime geliyor.
<laughs> Evet, evet, evet. Videomuzu burada sonlandıralım. Elektronik Harp ve Hava Soj Beyaz Gazete Savunma YouTube kanalı sizlerle birlikteydi. Tolga Özbek hocama çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlar kısmında bizler hakkındaki görüşlerinizi bildirmeyi unutmayınız. Teşekkür ederim.